Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün şöyle bir ürün inceleyeceğiz sizinle. Ürünün üzerinde gözlük camı temizleme mendili yazıyor. Yalnız bu nasıl bir mendil? Benim bildiğim mendil böyle olur. Diyorlar ki şu ortasına basıyorsun. İçinde de sıvı var. Kendiliğinden mendil oluyor. Hadi deneyelim. 3, 2, 1. Bir dakika. Başlamadan önce şuradan beğenip şuradan da abone olalım. Hadi başlıyoruz. Böyle patlattık. Şu üstündeki kağıdı alalım. İçindeki sıvıyı tamamen çekti galiba. Şöyle göstereyim. Son hali de bu. Şöyle. Şöyle açılıyor. Çok tatlı arkadaşlar. Bu şekilde saman balyası gibi. Sonra açıyoruz. Açabilirsem. Tamamen açıldığında da normal mikrofiber bezden daha büyük. Bu arada alkol var içerisinde. Alkol kokusu var. Böyle bir gözlüğümüz var. Bakalım nasıl temizliyor. Çok nemli ama iş görüyor arkadaşlar. Oldukça güzel bir şey. Bence bu ürün güzel.